Bağırsak hastalıkları için hangi doktora gidilir? Bağırsak sorunlarına hangi bölüm bakar? Bağırsak hastalıkları, her toplumda oldukça yaygın olarak rastlanan rahatsızlıklardan biridir. Bağırsaklarla ilgili problemler, daha çok ileri yaşta kişilerde görülse de, tüm yaş gruplarında bu hastalıklara rastlanabilmektedir. Ayrıntılı bilgiye geçmeden önce, kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız, başlayalım. Bağırsak hastalıkları, insanların sağlığını etkileyen ve sosyal hayatında ciddi sıkıntılara sebep olan bir durumdur. Bu nedenle bağırsaklarında sorun yaşayan kişiler, bu hastalığı ihmal etmemeli ve bir an önce uzman bir doktora gitmelidir. Bağırsak hastalıklarına için hangi doktora gidilir? Bağırsak şikayeti yaşayan kişiler, genel cerrahi doktoruna gitmelidir. Hangi bölüm bakar? Bağırsak sorunlarına bakan bölümler, genel cerrahi ve gastroenteroloji poliklinikleridir. Bağırsaklarında herhangi bir rahatsızlık çeken ve bağırsak hastalığının belirtilerini hisseden kişiler, doktordan randevu alarak muayene olmalıdırlar. Bu hastalar ilk olarak, genel cerrahi bölümüne muayene olmalı, muayene sonucunda bağırsaklarda bir sorun görülürse, hastaların gastroenteroloji bölüme sevkleri yapılacaktır. Bağırsak hastalıkları belirtileri nelerdir?
Gayta,
Da kan görmek, karın ağrısı,
mide bulantısı, şişkinlik, kaybı, kabızlık, kaybı.
ateş, kilo kilo Bağırsak hastalıkları nelerdir? Bağırsak apsesi. Enfeksiyonlara bağlı olarak ortaya çıkan bağırsak apsesi, bağırsakların iç kısmında ortaya çıkmaktadır. Vakit geçirmeden, tedavi edilmesi gereken bağırsak rahatsızlıklarından birisidir. Bağırsak apsesinin varlığı ultrasonografi, kan testi ve MR gibi testlerle ortaya çıkmaktadır. İshal, birkaç gün sürüp, kendiliğinden geçmeyen ve uzun süren ishaller, akıla ciddi rahatsızlıkları getirebilir. İltihabi bağırsak hastalığı veya çölyak hastalığı gibi nedenlere bağlı olarak oluştuğu düşünülebilir. Hemoroid, dışkılama sırasında zorlanma ve bağırsağın aşırı kasılması sonucu olan hemoroid, bu bölgenin kanamasına yol açmaktadır. Genellikle ayakta yapılan basur tedavisi, hastalığın seyrine göre, ameliyat edilerek tedavi edilebilir.
Kabızlık,
Bağırsak hareketlerinin yavaşlaması ile ortaya çıkan bu durum, tedavi edilmezse, ciddi problemlere yol açmaktadır. Huzursuz bağırsak sendromu. Bu rahatsızlıkta, aşırı tuvalete gitme, hazımsızlık, ishal, karın ağrısı, aşırı gaz görülür. Kolit, bağırsak iltihaplarının genel isimlendirmesidir. Bağırsak mukozasında iltihaplanma görülür. Çölyak hastalığı, bağırsaklardaki emilim bozukluğudur.
Kolon
Kanseri, kalın bağırsağın içerisinde polipler gelişmişse, mutlaka poliplerin araştırılması gerekir. Kanalımızda yer alan bilgiler, tavsiye niteliğindedir, mutlaka bir doktor kontrolünde görüş aldıktan sonra denenmelidir.
Videomuzu
Faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.